Karın duvarı fıtıklarının cerrahi onarımı günlük pratikte en sık uyguladığımız ameliyatların başında gelmektedir. Sıklıkla göbek bölgesi, kasık bölgesi ve daha önce geçirilmiş ameliyatların bölgesinde gelişen bu fıtıkların cerrahi olarak onarılmasında birkaç önemli nokta mevcuttur. Bunlardan birincisi hastaların acil bir tabloyla karşılaşmadan, gerekli hazırlıklarını yapıldıktan sonra anestezik ve kardiyolojik değerlendirmelerinden sonra hastaların güvenli şekilde ameliyata alınabilmesidir. Acil cerrahi durumlarında ise hastalarda gangren, bağırsak tıkanıklığı gibi durumlarla karşılaşıldığında ameliyatın güvenliği ve sonuçlarının kalitesi bozulmaktadır. Bu sebeple karın duvarı fıtığı olan hastalarımızın gerekli hazırlıklar yapıldıktan sonra cerrahi değerlendirmesi ve planlaması önem arz etmektedir. Hem açık yöntemli hem de laparoskopik yöntemli bu fıtıkların cerrahi onarımı güvenli şekilde yapılabilmektedir.